Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün yine iyi bir aksiyonlu video yapacağız arkadaşlar. Instagram'dan bir kardeşim ulaştı bana. Bizim bu bölgede oturuyormuş da farklı bir ilçede, yaklaşık bir saatlik uzaklıkta bana bir yer tarif etti. Bir tane terk edilmiş okul mu harabe mi ne büyük bir yer varmış bina ormanın içinde. Bunlar oraya gittikleri zaman bir yer arkadaşlarıyla otururken çocuğu gelip yılan sokmuş. Tamam mı? Bana dedi abi dedi burada yılan var. Bu bölgede fazlasıyla barınıyorlar. Bir git dedi oraya bak, hem de senin dedi gideceğin ormanda bizim burada fazlasıyla domuz da var. Özellikle avcılar bizim buraya avlanmaya geliyor dedi. Ulan dedim bir merak ettim. Nasıl bir yer, daha ben de gitmedim. Bugün ilk defa gideceğiz. Dedim videoda sizlere de göstereyim. Bugün tüm riskleri aldım. Allah'ın izniyle yavaştan çıkacağız. Şimdi bugün kimi alacağım arkadaşlar? Bugün yanıma öncelikle Kraliçe Marla'mı getirmek istiyorum. Marlam, aslan kızım benim. Marlam'la bayağıdır video yapmıyoruz. Marla Hanım'la eskiden gençliği zamanında her zaman dışarıda çekerdik. Dedim şu Marla'yla tekrardan gidelim, kızım gezmeyi seviyor, biraz açılsın. Escobar'ı alacağım. Escobar'ı ormanda görmek istiyordunuz. Escobar çok güzel, çok seri bir köpek. Şu anda da dedeyle atışıyorlar. Escobar'ın da içgüdülerine çok güveniyorum ben. Eminim ki karşımıza bir şey çıkaracak. Escobar'ı alacağım. Arabaya sığdırabilir miyiz işte şimdi? Arka koltuğa köpek koyamıyorum. Kedi arabada. Öyle bir sıkıntımız var. Tyson'ı da almak istiyorum. Sığdırabilir miyiz ki arkadaşlar diyeceğim de sığmaz büyük ihtimalle ya. Ya da Escobar yerine Tyson'ı mı alsam acaba? Ha? Nasıl yapsak? Tyson baba bak geldi hemen. Tyson'ım gelmek istiyor mu Tyson? Ha? Yakışıklı oğlum benim. Tyson sığar mısın arabaya? Ha? Ares akıllıdır. Vallahi kararsız kaldım şu anda. Dur onu bir düşüneyim, karar vereceğim. Ya da yorumlara yazın hangisini götüreyim. Tyson mı Escobar mı? Bekliyorum sizi, ona göre karar vereceğim. Sizden ricam da onun öncesinde kırmayın beni. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. İnşallah sağ salim gideriz. İnşallah sağ salim geliriz arkadaşlar. Escobar kaçırmayın bak. Şşt Ares. Oğlum akıllıdır lan. Bağırma lan herkese. Yaramaz. Şimdi ben evlatları arabaya yükleyeyim. Orada kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık 45 dakika yol geldik. Sonunda varabildik. Artık uykum geldi gelirken. Şimdi kardeş bize yanlış mı tarif etti? Ne yaptı bilmiyorum da burada öyle büyük bir orman yok arkadaşlar. Şurayı bir göster. Bakın gördüğünüz orman kısmı bu kadar yani ufak bir yer. Fazla bir şey yok. Köyün alt tarafında olan bir mekan ve işin kötü tarafı karşıda da koyuncu varmış bir tane. O yüzden şimdi Tyson babayı salamayacağım. Yoksa onu da salacaktım da yanımızda kayışla gezecek artık. Şurada da bir tane köpek sesi geliyor. Bir tane köpek bizi gördü geldi buraya. Ağaçların arkasında bir yerde bize doğru havlıyor da.
Marla'yı salacağım. Tyson'ı salmayacağım. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. Bak şöyle mekanı bir dışarıdan göster. Burası böyle terk edilmiş kocaman eski bir köy okulu arkadaşlar. Bayağı da gizemli duruyor. Aslında var ya, biz buraya gece gelecektik de gece gelsek büyük ihtimal bizi bayağı korkutur. <laughs> Gündüz vakti gelmek benim işime geliyor. Siz beni gece göndermek istiyorsunuz ama baksana abi şuraya. Burada gece vakti ışık olmaz, bir şey olmaz. Şu binayı görüyor musun ya? Bayağı eski, camlarını kırıp dökmüşler. Şimdi sırasıyla gezmeye başlayacağız. Burayı bir keşfedelim. Büyük ihtimal içeride burada yılan vardır. Kardeş doğru söylüyor. Bakın şimdi. Yerde şöyle bir zemin yapmışlar. Büyük ihtimalle bunun altında da bir yer var. Yerden yüksekliğini görüyor musunuz? Onun büyük ihtimal içinde de bir yer var alt tarafında. Burada tam yılanların mesken tutacağı yer. Ama böyle çakal, kurt, murt olmaz burada. Herhalde bizi yanlış bir yönlendirdi. Bizi mi kandırdı, ne yaptı bilmiyorum. Burada öyle bir orman yok. Hani gelirken bayağı bir ormandan geçtik ama burada görmedim arkadaşlar. Şimdi Tyson babayı bir indirelim, Marla'yı da. Gelin bakalım aslanlarım benim, gel. Gel yakışıklı oğlum. İnşallah kimse gelmez. Marla Hanım'ı da saldık. <laughs> İki tane adamcı köpeği topladım geldim buraya. Tyson baba hazır mısın? Köpek gelirse de sıkıntı abi. Bizimkiler kapışır vallahi. Şimdi Tyson babayı salamayacağız arkadaşlar. Şurada makaralı bir kayış aldım. Dur Tyson'la bir deneyelim şunu bakalım ha. 5 metre Tyson baba bir gelsin. Marla başını alıp gitme kızım. Aslında köpekleri ilk sokmasa mıydık? Nasıl yapsaydık arkadaşlar? Geçen öyle yaptık ya yılan riski dedim diye de. Neyse bu sefer gelsin yanımıza. Yapacak bir şey yok. Bu sefer gelsinler. Marla gel kızım. Gelin bakalım. İlk olarak nereden başlayalım? Şu köşeden başlayalım bence. En sonra bu büyük yeri bırakalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bir sırasıyla gezelim bakalım. Karşımıza ne çıkacak ben de merak ediyorum. Tabii arazi otlak bir bölge olduğu için tam yılanların takılacağı mekan inşallah karşımıza çıkmaz diyeyim. Çıkarsa sıkıntı. Ha bak hemen üst tarafta evler var. Köyün dibinde. Burada bu çocuk nerede kurt görmüş ben anlamadım ki. Gel oğlum. Şimdi yavaş yavaş keşfetmeye başlayalım arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun. Ha bak burada bir kuyu var. Gördün mü? Oo kuyuya baksana abi. Tam yılanın duracağı yer, görüyor musun? Vallahi billahi siz bir de gece getireceğiniz beni. Buraya gece gelsek var ya. Düşünemiyorum yani. Bu bu kadar mıymış? Sağa sola gidiyor mu? Ha. Bu büyük ihtimal tuvalet kuyusu ya. Şurada delik var. Bunu yalnız kapayalım da.
Şöyle kapalı kalsın. Gelin abi. İlk arkalardan başlayalım. Sonra tek tek keşfederiz. Burası bayağı eski bir okul abi. Gelin bakayım. Ne zaman yapıldı bilmiyorum da. Aa bak burada yazıyormuş, gel. Bak 1986 yılında yapılmış, görüyor musun? Bayağı eski, 40 senelik yer. Burası eskiden bir çeşmeymiş. Çeşme yapmışlar, gelin bakayım. Ha, yukarıda insanlar var bak, onlar da bize bakıyor ne yapıyoruz diye. Gel. Gel oğlum. Buraları çek bakalım. Ya da dur ben önden gideyim de yılan falan var mı diye. Tam yılanın mesken tutacağı yer işte abi, baksana şuraya. Burası köyün tuvaleti. Tuvalet deliğinin içine falan çıkmaz inşallah. Burası eski böyle bir tuvalet. Burada şu anda görünürde bir şey yok. Buralar temiz. Bak. Gelin bakayım. Şöyle diğer tarafa doğru gidelim. Marla gel. Marla gel kızım. Gel kızım, başını alıp gitme gel. <coughs> Şu arka taraf ormana doğru gidiyor da. Gel şöyle şu binanın arkasına bir bakalım bakayım ne var. Şöyle arkadan gidelim. Bak Marla bir koku aldı gibi ha. Görüyor musun bak. O yana doğru gidiyor. Gel bir takip edelim bakalım onu. Buralar böyle açık. Girelim mi direkt buradan okulun içine? He? Gel bakayım Tyson. Atla. Aferin oğluma. Gel. Bak buralar böyle gördüğünüz gibi burası boş. Burada şu an görünürde bir şey yok abi. Komple bomboş bir oda. <coughs> Burada yılan olsa da büyük ihtimal bu bacaların içinde olurdu. Burada öyle sığınabileceği, girebileceği bir yer gözükmüyor şu anda. Gel Tyson. Bak Tyson bir koku aldı. Acaba tahtanın içinde mi yılan? Geçenki gittiğimiz binada da bu tahtanın orayı kırmıştı ya, siz yorumlara yazmışsınız orada bir göz gördüm diye. Gene abi gözünüze takılır. Ben görmem, siz fark edersiniz, yorumlara yazın bak, gözünüzü seveyim. Biz dikkat etmeyiz, sizin gözünüze çarpar. Yorumlara yazın, gel oğlum. Burada. Bak hep baca delikleri var. Bak bu tarafa da gel. Olsa olsa yılan bu baca deliklerine girer arkadaşlar. Bu bina zaten düz. Öyle şu anda çok gözüme çarpan bir şey olmadı da. Çocuğu burada sokmuş. Onlar da ne geziyormuş bu eski binada? Anlamadım ben, herhalde otururken bir yerde fark etmeden oldu arkadaşlar. <coughs> Oo, şuraya bak.
Baksana şu yazı tahtasına, kaç senelik, ne kadar eski. Ne yazıyor orada? Okulumuz çok güzel. Yaşasın okul. Hanımız kısa, elleriniz ve ayaklarınız küçük. Ne mut, neyse anlamadım, bir şeyler yazıyor orada. Bayağı eski abi, bayağı eski. 40 senelik okul, baksana ya. Ne malzemeler var burada. Ha bak orası da yılanın gireceği yer. Tam yılanın sığınacağı yerler orası. Vallahi billahi bayağı eski. Bu neymiş böyle? Ansiklopediye bakar mısın? Şu ansiklopedi sizce kaç seneliktir merak ediyorum. Baksana şuna, bayağı eski. Bayağı eski. Bakalım içinde tarih marih bir şey var mı? Şurada yok, yazmıyor. Londra falan yazıyor. Londra'dan gelmiş, bayağı eski. Buraya ne olmuş lan? Allah Allah. Cisimlere falan bakarsan bir büyü müyü bir şey mi yaptılar acaba? Bak özellikle bu sayfada bir sıkıntı var, görüyor musun? Bak. Bir büyü falan bir şeyler mi yaptılar arkadaşlar? Baksana şunlara. Allah Allah. Diğer sayfalarında bir şey var mı? Görünürde yok. Neyse fazla kurcalamayalım, gel. Bırak kalsın abi, biz fazla kurcalamayalım. Marla gel kızım, Marla. Marla gel. Marla almış başını gitmiş abi. Diğer köpek mi geldi yoksa? Marla gel güzelim, kaybolma. Yalnız şu kuyu harbiden çok tehlikeliydi ha. Düşünsene oranın kapağını açık bıraksalar, gece gelsek, görmesek, düşsek içeriye. Al başına bela. Bak dediğim gibi büyük ihtimal bunun alt tarafında yer var. Girmek için. Bakalım tahminim doğru çıkacak mı? Bunun alt tarafı zeminin içi boşluk duruyor. Marla gel. Marla gel kızım, kaybolma. Gel güzelim, gel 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 gel. Bir Marla gelsin bakayım. Marla neredesin? Gel kızım, kaybolma. Aslan kızım benim, gel merdivene gel güzelim, gel. Yaşlı kurdum benim. Neyse Marla sen orayı koru o zaman. Biz Tyson'la geziyoruz. Abi burası yalnız daha fena duruyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Baksana şuraya. Yılanın asıl yeri burası. Bak tam tahmin ettiğim gibi gel. Gel abi gel. Bak. Yer tahta. Görüyor musun? Altı boş. Tamam işte yılanın olacağı yer. O çocuk büyük ihtimal burada sokuldu. Burada ne var? Dur Tyson baba. Şu dolabın içine bakalım bakalım.
Çıkarsa buralardan çıkar abi. Bak. Tam yılanın olacağı yer burası. Altı boş. Bunun altında kesin bir şey var. Bu ne lan böyle kan gibi? Ha? Değil mi? Kana benziyor aynı. Gelin bakayım. Bak Marla bir koku aldı. Marla etrafı kokluyor. Marla gel kızım, yalnız gezme. Aha. Gel bak. Burayı birisi kırmış. Burayı birisi kırmış abi. Tyson baba koklamaya başladı. Ulan fenerimiz yok. Orayı nasıl göreceğiz ya? Bir dakika sen al bir Tyson'ı, ben bir çekeyim orayı. Şöyle bir göstereceğim size. Görünmüyor ki abi. Bunun alt tarafında büyük bir yer var. Şöyle yapsam. Görünmüyor. Buraya nasıl gireriz acaba? Dur şöyle ışık tutayım şuna bakalım. Bak gördün mü? Alttan bir yer gidiyor bak. Bunun altına girebilsek iyi olacaktı arkadaşlar. Işık lazım. Bakayım bu çıkıyor mu? Hı? Çıkarırım bunu da zarar vermek istemiyorum. Şurası kalkmış herhalde ha. Ha. Bak buradan açmış bir yer. Altında bir yer var da yılan kesin bunun altında içeride. %100, %1 milyon burada abi. %1 milyon burada. Anladın mı? Tam onun sığınacağı yer burası. Başa kaçarı yok. O kardeş doğru söylüyormuş. Korkup saklanabilir, belli olmaz. Gelin şuraya bakalım. Oo! Burası çok fena duruyor yalnız lan. Baksana şuraya. Eski eşyalar meşyalar hepsi burada okuldan kalma. Bunların hepsini şimdi tek tek kontrol etmemiz lazım. Varsa bunların altındadır arkadaşlar. Yalnız Atatürk tabloların haline bak ya. Bunları niye almamışlar, toplamamışlar, temizlememişler? Bunlar burada bırakılır mı? Olmadı giderken alalım arkadaşlar. Atamızın tablosu bu halde olmaz yani. Hep kuş pislemiş. Bunları niye almamışlar acaba? Şimdi dur şunun altını bir kaldırayım. Tamam mı? Tyson baba gel böyle sen. Geç oğlum bir. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Tyson'ı salmam gerekiyor. Ya Tyson'ı sen al bir dakika. Şimdi Tyson'ı iki tekerinde kaldıramadım. Ah. Bunu da kaldırayım mı? Dur Tyson basmasın oraya. Çivi var oralarda. Tyson basma oğlum sen oraya. Bismillahirrahmanirrahim. Çürümüş abi. Parçalanıyor. Ha. Yok şu an bunun altında bir şey göremedim. Marla çık kızım bir oradan. Marla çık.
Ver bakalım Tyson'ı. Şimdi bu dolapların içine her yere bakacağız abi. Gel. Bak. Buralarda hep böyle delik açılmış, görüyor musun? Yılan büyük ihtimal deldi buraları, sağda solda geziyor, takılıyor abi. Burada bir yerde. İnşallah dolaplara bakarken bir anda üstümüze fırlamaz da. Aman Tyson yavaş. Bak Marla bir şey koklamaya başladı. Marla kokuyu alıyor, gördünüz mü? Burada bir yerde. Bul kızım onu bana. Bul kızım onu bana. Hadi Marla. Bul onu kızım bana. Hadi. Hadi Marla. Bak Marla şu an kokuyu alıyor abi. Marla bulacak. Dolaplardan bir şey aldı acaba. Şunları bir iteyim mi? Bunlar ne böyle? Bunları bir iteyim bakayım. Biz de yılanın üstüne üstüne gidiyoruz ya. Dur. Şu anda bu dolapların içi temiz görünüyor. Şurayı açtık mı? Bak tavan boşluğu da tahta büyük ihtimal. Aha. Bak üst tarafın kırılmış. Üst taraftaki deliği çek. Bak gördünüz mü? Bunun çatı kısmına çıkılan yeri bulmamız lazım abi. Çatının içinde dolu olabilir. Çatının oraya çıkılan yeri bulmamız gerekiyor. Gel Tyson bir. Dur, Marla burayı koklamaya başladı. Dolabı kaydırayım mı bir? Aman. Varsa bir şey çıkacak. Bak Marla kokluyor abi inatla. Marla böyle yakalama konusunda çok iyidir. Aha bak Marla kokluyu buldu bir şey. Yani adam gibi eminim Marla buldu bak. Marla. Aman oğlum aklımı aldın Tyson lan. Ulan nasıl sesler çıkarıyorsun evladım? Manyak aklım aldı benim ya. Ulan Tyson iyi misin? He? Tyson'ın midesi bulandı yılan duyunca. Bak Marla bir şey buldu abi bak. Arıyor, kokuyu alıyor da büyük ihtimal yılan alta girdi. Tahtanın altına girdi yılan. Kokusunu aldı. Marla öyle oldu mu yakalar. Şimdi dur. Bunun <coughs> çatıya çıkılan yerini bulmamız lazım. Çatıya çıkılan yerini bulmamız lazım. Nereden çıkılıyor? Bir çatı eşiği olur. Bir bakalım arkadaşlar. Oraya çıkabilsek çok iyi olacak da. Çatı eşiği nerede acaba? Buralarda görünmüyor. Şuraya bakalım.
Allah Allah. Ulan buranın girişi var da nereden acaba? Dışarıdan mı giriliyor? Ha? Çatının bir girişi olacak. Dur bakalım bir dışarıya çıkalım. Acaba dışarıda mı? Bak burada Marla bizim orada da devamlı fare yakalar, yılan yakalar. Hatta YouTube'da Marla'nın videosu var. Bizim bahçede yılan buldu. Yılanı parçaladığı video var YouTube'da. O fare yılan konusunda mükemmel bir köpek. Kafasını öyle koklamasından orada fark edin. Orada bir şey vardı. Yerin altına kaçtı, içeriye girdi. Çünkü Marla bir şey bulduğu zaman öyle yapıyor abi. Şimdi dur. Bunun çatıya çıkacak noktasını bulmam lazım. Gel bakayım. Ya da yukarıdan giriliyor. Ama içeriden giriş olması lazım normalde ya. Marla orada bir şey buldu, o kaçtı abi. Dur bakayım. Şu yanlarını bir teftiş edelim. Gel kızım. Oo gel gel gel. Aha. Altı buldum direkt. Altı buldum direkt. Dur. Dur. Abi durun bir dakika. Gireceğim dur. Sen acele etme. Alta girilen yeri bulduk. Bulduk bulduk. Tyson'u bir salmak istiyorum ama. Nasıl yapacağız? Neyse gelin bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi tam yılan yuvası burası. Oğlum buraya girmek çok sakıncalı ya. Olmadı ben tek başıma gireyim, ver. Sizi riske atmayayım, al. Buraya girmek çok sıkıntılı arkadaşlar. Sizde telefonda parlıyor da ben hiç göremiyorum abi şu an. Kapkaranlık. Kapkaranlık. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hani gece geldiğini düşünsene ya. Oğlum. Gitsem mi gitmesem mi ki? Başıma çökmesin burası benim. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi kaçırıyoruz abi. Burası bina üstümüze bir çökse ölürüz. Şuraya bak. Görüyor musunuz? Şu an kamerada iyi görünüyor. Ben hiç görmüyorum burayı. Kapkaranlık şu anda. Bak. Bu ileri doğru gidiyor da. Şöyle biraz daha gideyim bakayım da. Vallahi çekiniyorum abi. Yılan bir soksa beni burada kaçamam da. Hı? Bismillahirrahmanirrahim. Çok panik oldum. Öyle böyle değil. Acayip panik oldum. Vallahi çok panik oldum. Ha Marla geldi. Marla gel sen kızım bak. Marla sen bul. Marla sen bul. Neyse daha fazla gitmeyelim ya. He? Buraya biraz boyumuz ufak olsa rahat gireriz de şu an aman. Girilecek gibi değil abi. Of. Çok fena dizlerim ağrıdı. Gel Tyson. Marla bile girmedi, direkt çıktı oradan. Arkadan bakalım bir. Gelin.
Buranın bir çatı girişi olacak da nerede acaba? Yok, arkada bir şey görünmüyor. Arkası böyle gördüğünüz gibi boş. Oranın alttan aslında şu ileriye doğru bir şeyler var da gidemedim. Çünkü orada yılan direkt sokar beni. Kendimi koruyamam da varsa. Büyük ihtimal altta zaten. Marla orayı kokladı ya çünkü gördünüz. Ha bak çatı şuradan açılmış. Tahtası dökülmüş şurada. Buraya bir çatıya da çıkabilsek iyiydi de. <coughs> Bir daha yanına bakalım ya. Ben mi göremedim yer? Binanın içinde görünmüyor çünkü. Üf. Bunu aşağıya girince nefes nefese kaldım ya. Büyük ihtimal bu arada burada birisi gelip yaşamış arkadaşlar. O cama çarşaf çekmiş ya. Büyük ihtimal burada birisi kalıyor. Gece gelelim mi buraya? Ne diyorsunuz? Ha? Belki de birisi yaşıyor burada. Gece gelmemi istiyorsanız abi, bu videoya güzel bir beğeni patlaması yapın. <coughs> 5000 beğeni gelsin. Gece geleceğim buraya. Oraya da gireceğim. Haberiniz olsun. Şu anda şöyle baktım. Herhangi bir giriş gözükmüyor. Yalnız buraya gece gelsek aklımız gider. Ben size diyeyim. <laughs> Vallahi billahi aklımız gider. Yok. İlla vardı da çatıya çıkmam lazım. Şimdi çok da <laughs> dikkate bakmayalım. Köylüler uzaktan bizi izliyor. Anladın mı? Hırsız mırsız bir şey demesinler sonra bize. Gel Marla. Tyson baba salayım mı seni bir? Ha? Ulan iyi yoruldum arkadaşlar ya. İşte orman morman da olsa iyiydi de. Şu anda yok. Görünürde bir şey. Oraya da gitmek istemiyorum şimdi. Çoban orada. O yüzden. Neyse arkadaşlar. Bugün de aslanlarımla yılan avına geldik. Gözümle görmedim ama tekrardan söylüyorum. Marla kokusunu aldı. Yılan orada alta kaçtı. Adım gibi eminim. Marla inatla çünkü şu odada burnunu soktu o dolabın arkasına. Gördünüz. O koku almasa, bir şeyi görmese öyle yapmaz. Bir dahakine şimdi buraya planımız gece gelmek. Şu sipariş verdiğim fenerler de bir gelsin. Dedim ya size orman videosuna giderken fener sipariş ettim, onları bekliyorum diye. Onlar da bir gelsin, bu videoda iyi bir beğeni patlaması yapın. 5000 beğeni gelsin. Buraya gece geleceğim arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.